Değer katmak, değer vermek, değersiz hissetmek ve yok sayılmak. Bir köşeye atılıp bırakılmak. Konuşmamak, duymamak, duymazdan gelmek. Bu hissi bilir misiniz? Birinin değerini anlamak ya da onunla geçirdiğiniz zamanın kıymetini bilmek için o birini kaybetmek mi gerekir? Birine bir şey söylemek istersiniz ama konuşamazsınız. Birine sarılmak istersiniz ama sarılamazsınız. Ya da ne söylemek, ne tartışmak, ne de savaşmak istersiniz. Sadece gitmek istersiniz. Durdurak bilmeden sadece valizinizi toplayarak gitmek. Hatta hiç kimsenin uğurlaması bile gerekmeden ya da kimsenin uğurlamasını beklemeden. Aklınız gitmeniz gerektiğini söylerken kalbiniz ise burada kal, burası senin evin artık dediğini çok nadir de olsa yaşarsınız. İşte yarım kalmışlık hissi ya da kalbinizi gömdüğünüz yer tam olarak orasıdır. Çünkü hayatın bize öğrettiği bir gerçek vardır. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Olur olmadık yerde bile aklınıza gelebilir. Acaba ne zaman bitecek bu mutluluk? İşte biz de ya da kendi özelimde konuşacak olursam ben de Alex'i sahada o sarı lacivertli çubuklu formayı üzerinde gördüğümde şu soruyu düşünmekten kendimi alıkoyamazdım. Acaba sen gidince biz ne yaparız? Bugünkü hikayemizi ben bu şekilde anlatıyorum. Söylenemeyen son sözler, yapılamayan vedalar, yarım kalan bir hikaye. Heykelini diktiğimiz efsaneye istenilen şekilde veda edilememesinin perde arkası. Alexandro de Souza, bizim bildiğimiz kısa adıyla Alex de Souza, sarı lacivertli şanlı formayı 2004 yılında giydi ve 2012 yılında üzerinden bir daha giymeyeceğini bilmeden çıkardı. Alex de Souza Fenerbahçe'de 3 kez şampiyonluk yaşadı. Yüzler kulübüne girdi. 335 resmi maçta 167 gol, 142 asist ile 309 gole direkt katkı sağladı. Yani Fenerbahçe Alex ile her maça bir sayı önde başlıyordu. Fenerbahçe'nin Avrupa kupalarındaki en golcü futbolcusu oldu. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe en zirvedeyken o sahadaydı. Fenerbahçe'ye pusu kurulduğu 3 Temmuz sürecinde de takımda ve Fenerbahçe'nin arkasındaydı. Bütün bu istatistikler bir yana dursun. Sarı lacivertli taraftarın onunla yaşadığı bir duygu vardı maçları izlerken. Güven.
Her ne olursa olsun, skor kaç kaç olursa olsun, Fenerbahçe taraftarının aklında sadece şu vardı. Sahada Alex var. Sahada Alex varsa elbette bir çözüm olacak diye düşünürdü taraftar. Alex, taraflı tarafsız herkesin sevdiği ve saygı duyduğu bir isim. Hem saha içinde hem de saha dışında tam anlamıyla bir beyefendi. Ama Alex'i eleştirmek için eleştirenler de vardı tabi. Yok koşmuyor, saha içinde sadece adımlar atıyor diyenler de vardı tabi. Bir diğer eleştiri konusu da madem bu kadar büyük bir yıldız neden çok önemli takımlarda top oynamadı sorusuydu. Alex 2001'de İtalya'da Parma takımına transfer oldu ama hem takım içi iletişimsizlik hem de İtalyan futbolunu benimsememesinden ötürü İtalya'da fazla kalmadı. Barcelona onu istedi, hatta Alex'in söylemiyle tam 5 kere transfer görüşmesi yaptık. Ama olmadı. İspanyol futbolunu seviyor ve oynamak istiyordu. Olmadı. Sonrası zaten malum. Fenerbahçe. Alex'in Fenerbahçe transferi ve adaptasyonu kolay olmadı. Zor bir süreç geçirdi bu zamanda. Eşi hamileydi ve apayrı bir ülkeye gelmişlerdi. İlk maçlarda hemen eleştirilerin odağı haline geldi. Koşmuyor, büyük maçlarda ortadan kayboluyor. Bir keresinde kötü bir maçtan sonra oyundan çıkarken taraftarlar onu ıslıklamış ama Aziz Yıldırım kalkıp ayakta alkışlamıştı. Alex bunu hiç unutmadı. Çünkü Aziz Yıldırım her zaman her boşlukta Alex'in başına kakıyordu. Ama Fenerbahçe'nin şampiyonluğunda ve şampiyonluk yolunda yine de en etkili isim idi. Alex ilerleyen sezonda takıma ve ülkeye alışmıştı. Hayatına ve futboluna da buna göre şekil veriyordu. Verdiği bir röportajda Türkiye'de derbiler futbol maçı değil, savaş alanıdır demişti. Taraftarlar sahada 90 dakika futbolcu olmanızı değil, asker olmanızı istiyor demişti. Alex yavaş yavaş takıma kendini kabul ettiriyor ve saygı duyulan bir karakter oluyordu. 10 numarayı almıştır sırtına ve artık kaptan idi. Çok çalışıyor ve takım arkadaşlarından da aynı performansı göstermelerini bekliyordu. Onlar antrenmandan sonra hemen çıkıp giderken Alex biraz daha kalıp eksik yönlerini geliştiriyordu. Mesela büyük bir farkla önde oldukları maçın 90. dakikasında Fenerbahçe frikik kazanıyor. Topu Mehmet Topuz eline alacakken Alex topu Mehmet'in elinden alıyor ve kendisi kullanıyor. Maçtan sonra Mehmet Topuz'la soyunma odasında konuşan Alex, ben antrenmanlardan sonra kalıp frikik çalışıyorum. Senin kalıp böyle bir şey yaptığını ise hiç görmedim. Kusura bakma ama yine olsa yine o frikiyi ben kullanırdım. İşte Alex her zaman olduğu gibi dik durdu ve neyi söylemesi gerekiyorsa onu söyledi.
Fenerbahçe'de Zico dönemi başladığında Alex kendini biraz daha rahatlamış hissediyordu. Hem Brezilyalı bir teknik adam hem de Brezilyalılarla dolu bir takım kurulmuştu. Zico'nun teknik yönden eksik olduğunu ama bildiği futbol oynadığını söylüyordu kaptan. Zico ile ilk senesinde bitimi 2 hafta kala şampiyon olmuştu Fenerbahçe. Zico takıma 4 günlük izin vermişti. İşte Aziz Yıldırım'la Alex sıkıntısı da tam olarak burada başlamıştı. Başkan olaya el attı ve haftaya Galatasaray ile maçımız var. 2 gün izin size yeter demişti. Zico ben idman yaptırmam diyerek rest çekti. Burada Alex Zico'nun yanında ve soyunma odası da Alex'in yanında yer almıştı. Ve Aziz Yıldırım da bunu hiç unutmadı. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan bir takım yaratan bir teknik adamı neden gönderirsiniz ki? Luis Aragones geldi. Ama Aragones Fenerbahçe'ye yaramadı ve Fenerbahçe ligi 4. sırada bitirdi. Son maçta Trabzonspor'u yenmeleri halinde 15 gün izin sözü verildi. Fenerbahçe Trabzonspor'u yenmişti. Ertesi sezon Aykut Kocaman'ın sportif direktör, Daum ise teknik direktör olarak göreve başladı ama takıma hemen kampa gelmeleri adına bir çağrı yapıldı. Herkes bu çağrıya uymuştu. Tek bir kişi haricinde. Alex dışında herkes. Alex önceden kararlaştırılan tarihte tam olarak oradaydı. Aykut Hoca ile de o gün tanıştı ve Aykut Hoca da direkt konuya girmişti. Sen takım kaptanısın ve herkesten önce kampta olmalısın. Ben bu konudan rahatsızım. Alex de şöyle yanıt vermişti. Ben de tatilimin yarıda kesilmesinden rahatsızım. 11 ay boyunca ailemi göremiyorum. Başka oyuncuları bilemem ama ben sorumluluklarımı biliyorum. Kampa fazla kilo ile değil, hazır şekilde geliyorum. Bu cevaptan da anlaşılacağı gibi Alex dobra bir adamdı. Bunun üzerine Aykut Kocaman Alex'e kaptanlığının alındığını, ikinci ya da üçüncü kaptan olacağını söyledi. Alex ise üzgünüm, ben ikinci ya da üçüncü kaptan olmam. Ya birinci kaptan olurum ya da olmam. Peki o halde ben yeni bir kaptan bulurum diye cevap verdi Aykut Kocaman. Ancak sezonun ilk maçı geldiğinde kaptanlık yine bir şey söylenmeden Alex'e uzatıldı. Son maçta Trabzonspor'u yenemeyen Fenerbahçe şampiyon olamamış ve ileriki sezonda Aykut Kocaman takımın başına gelmişti. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nden elenen Fenerbahçe'de fatura Alex'e kesildi. Ya da Aziz Yıldırım faturayı Alex'e kestirdi. Aziz Yıldırım, eğer Young Boys'a eleneceksem sana ihtiyacım yok. Eşyalarını topla, gidiyorsun dedi. Ertesi gün ağladıktan sonra Aziz Yıldırım beni yanına çağırdı ve dedi ki bir yere gitmek yok. Tercümede bir hata olmuş. Ben sana git falan demedim.
Aradan zaman geçiyor ama Aykut Kocaman ve Aziz Yıldırım Alex'in üstüne daha çok geliyordu. Aykut Hoca Alex'e artık yaşlandığını ve koşmadığını söyledi. Yani onu artık daha az oynatacağını söylüyordu. Alex, evet haklısınız, 34 yaşındayım. Ama ben 18 yaşımda da aynı şekilde oynuyordum diyordu. Ama Aykut Hoca dediğini yapmadı ya da yapamadı ve Alex yine 90 dakika sahadaydı. Çünkü Alex kariyer rekoru kırıyordu. 28 gol ve 16 asist ile zirvede ve Fenerbahçe formasıyla son kez kupayı kaldırıyordu. Sonra 3 Temmuz süreci başladı ve herkes gibi Alex de bu dönemde çok yıpranmıştı. 2011-2012 sezonu süper final uygulaması vardı. Fenerbahçe Ligi 2. sırada Galatasaray'ın gerisinde bitirmişti. Aykut Hoca kesin kazanması gereken Galatasaray maçında Alex'i oyuna almak için 75 dakika bekledi ve maç 0-0 bitti. Maç sonunda Alex ile ilgili sorulara Aykut Hoca daha hazır değildi dedi. Alex ise ben hazırdım. Bu tamamen teknik direktörün tercihiydi diyordu. Yeni sezonda Aykut Hoca geçen sezon dediğini yaptı ve Spartak Moskova maçında Alex'i 90 dakika yedek bıraktı ve Fenerbahçe maçı 2-1 kaybetti. Maç sonunda Alex'in bir arkadaşı Twitter'dan Alex'e neden oynamıyorsun sorusu sordu. Alex ise Twitter'dan kısaca kıskançlık cevabını verdi ve belki de hayatının en büyük hatasını yaptı. Artık ortalık tamamen karışmıştı. Gaziantepspor maçının 18 kişilik kadrosunda Alex yoktu. Fenerbahçe maçı 3-0 kazanmıştı ama taraftar Alex'i görmek istiyordu. Aziz Yıldırım çıktı konuştu. Takıma hocanıza sahip çıkın dedi. Ama nafile. Taraftar artık ikiye bölünmüştü. Alexçiler ve Aykutçular olarak. Artık medyada Alex gitti, gidiyor, gidecek diye haberler yapılmaya başlandı. Ama Alex aslında ayrılmak istemiyordu. 15 Eylül 2012'de doğum gününden bir gün sonra taraftar gruplarının bir araya gelerek yaptırdığı Yoğurtçu Parkı'na dikilen heykelinin açılışı yapıldı. Törene Aziz Yıldırım katılmadı. Alex kendini takımdan üstün görüyor dedikodularının olduğu o dönemde ağlayarak şunları söyledi. Ben bu büyük kulübün, bu tarihin bir parçasıyım ve bununla gurur duyuyorum. 3 hafta sonra Kasımpaşa maçının ilk yarısı 0-0 bitti. Alex oyundan alındı. Maçı kulübeden seyretmek yerine çıktı, tribüne oturdu. İşte ikinci hatayı da burada yaptı. Ancak daha önce de söylediğim gibi Alex dobra bir adamdı. Ortada bir sorun vardı ve o hiçbir şey yokmuş gibi davranamazdı. Maçı Fenerbahçe 2-0 kaybetti. Soyunma odasında neler konuşuldu bilmek mümkün değil ama Aykut Kocaman o akşam istifa etti.
1 Ekim. Alex artık kadro dışı kalmıştı. Başkanla konuştu. İsterse kalıp kontratını tamamlayabileceğini ama sezon sonuna kadar genç takımla oynayacağını söyledi. Alex ise tamam o halde gidiyorum. 8 yıllık emek 3 dakikada çöp olmuştu. Alex aynı gün Twitter'dan şu açıklamayı yaptı. Kontratımı sonlandırdım. Hayatımın en üzücü imzası oldu. Fenerbahçe bir oyuncu kaybetti ama bir taraftar kazandı. Her şey için teşekkürler. Alex gitti. Aykut Kocaman gitti. Aziz Yıldırım da gitti. Peki kazanan kim oldu? Fenerbahçe mi? Yoksa Alex gittikten sonra sadece bir kez şampiyonluk sevinci yaşayan Fenerbahçe taraftarı mı? Aklımızda binlerce soru işareti varken, kalbimizde Alex sevgisi varken biz Alex'in gelişiyle bu soru işaretlerinin bir gün çözüleceğini düşünüyoruz. Asıl biz teşekkür ederiz bize yeteneklerini izlettirdiğin için. Biz bugün sizler için Yoğurtçu Parkı'na heykeli dikilen adamın, bir efsanenin Fenerbahçe'den girişinin perde arkasını anlattık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Sağlıklı kalın.